Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı sabahlar dilerim. Bugün 1 Eylül 2020 günlerden salı sevgili yarışseverler. Hepinize yeni günde, yeni ayda ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Arkadaşlar biliyorsunuz gündüz programı Ankara'da koşulacak 10 koşuluk programla start almıştı. Burada sırasıyla 1. ve 2. altılı ganyan analizlerimiz oldu. Yine akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla devam edecek. Burada da sırasıyla Kocaeli 1 ve Kocaeli 2. altılı ganyan analizimiz olacak. Öncelikle Kocaeli 1. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Kocaeli 1. altılı ganyan analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam ücretsiz kanalımıza destek vermeleri, abone olmalarıdır. Kanalımız ücretsizdir sevgili yarışseverler. Sadece videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın yükselmesinde sizler de katkı sahibi, sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Ayrıca videolarımıza atacağınız beğeniler, like'lar bizi gerek Google'da, gerek YouTube'da, gerek sosyal medyada ilk sayfalara, ilk sıralara çıkaracaktır. Yine at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz kanalımız çok hızlı bir şekilde artacaktır. Bütün arkadaşlarımdan at yarışı oynayan bir arkadaşına kanalımızı önermelerini önemli rica ediyorum. Ayrıca bütün arkadaşlarım da videolarıma yorum yapmayı unutmasınlar sevgili yarışseverler diyerek ben Kocaeli 1. altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar Kocaeli 9 koşuluk bir program var. Altılı ganyan ilk ayağı programın birinci koşusuyla başlayacak. 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak. Maiden yarışı altılı ganyanın ilk ayağı burada. Öncelikli ismim son yarışın tekrarlaması durumunda bu rakiplerini geçmesini beklediğim bir safkan. Sayın Aslı Trınk'a ait 4 numaralı Çığ Rüzgarı gerçekten çok etkili bir yarış çıkardı son yarışında. Bugün Tolga Yıldız Dairesi'nde bana göre rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine formda safkan Mahsun Demirbaşı Dairesi'nde piste çıkacak. Uçanoğlu temsilcisi Duri torunu 2 numaralı Al Serdil isimli safkan benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 3 numaralı Babacandır isimli safkan da bugün ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilebilir sevgili yarışseverler diyerek birinci altının ikinci ayağı 2 yaşlı İngilizlerin 1100 mesafe kum pistte koşulacak dişilere mahsus şartlı 3 yarışta devam edecek. Arkadaşlar burada Bu rakiplerinin yine geçmesini beklediğim bir isim var. Bugün riske edeceğim. Banko yazacağım. Özellikle kumdaki aksiyonlarını çok beğendim. Son yarışında sert gruptan etkilendiğini düşünüyorum. Şartlı 3 grupta koştu. Yine bugün şartlı 3 grupta koşacak ama kumda özellikle tecrübesi en yüksek safkan olduğunu düşünüyorum. Sayın Serdar Özçolak'a ait Smart Robin temsilcisi Ekürü safkanlardan 2 numaralı Miss Pearl isimli safkan. Bugün 5 numaralı Küçük Yıldız isimli safkanla da ekürü olarak start alacak. Ekürüsü de bir Velociraptor torunu, bir Rockmaster tayıdır arkadaşlar. Ben bugün 2 numaralı Miss Pearl isimli safkanın Nevzat Avcı idaresinde bu rakiplerini geçmesini bekliyorum ve günün banko ismi olarak öneriyorum ilk altılılardan. Ve altılı 3. ayağı 3 yukarı yaşlı İngilizlerin 1700 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 yarışı. Yine esasen bu rakiplerinden çok üstün olan ama formsuz. Genelde bu gruptaki safkanlar biraz formsuz. Yani esasen grup safkanları da var burada arkadaşlar ama şartlı 3 yarışta koşuyorlar. O yüzden biraz tereddüt ettim. Özellikle beğenimi kazanan Win Ribbon Win temsilcisi Royal Abjar torunu 4 numaralı Ak Diamond bugün Sinan Özen idaresinde kalitesiyle benim ilk şanslı safkanım olacak. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak 2 numaralı Harunan 4 numaralı Ak Diamond'a ilk rakip olacak isimdir. Kum performansı yine yüksek bir safkan ama son yarışlarında özellikle kendini gösteremeyen bir safkan. Win Ribbon Win'in temsilcisi Dion'un torunu bir numara Star Ruby'de ben bu grupta bugün Burak Akça idaresinde sürpriz şansına sahip olduğunu düşünüyorum. Burayı 4-2-1 şeklinde değerlendiriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın 4. ayağına geçiyorum ilk altılılarda. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı 3 yukarı yaşlı İngilizlerin 1900 mesafe kum pistte koşulacak. Handikap 16 yarışta devam edecek. Burada da öncelikli ismim 1 numaralı Tulos. Esasen şu şekilde düşünüyorum. Burayı ya Tulos kazanır arkadaşlar ya da gerçekten işin içinden çıkamayacağımız bir ayak olur burası. Özellikle son yarışını tekrar etmesi durumunda bir numaralı Tulos bu grupta etkili olacaktır. Tek tereddütüm kilosu 62 kilo ama gerçekten çok kaliteli bir isim. Zanjaro'nun kaliteli safkanı bir numaralı Tulos'u bugün birinci şanslı isim olarak tutuyorum.
Yine 7 numara Batumi. Bu safkan bazen startta kalıyor ama sonlarda bazen bariyer dibine bir yapışıyor, bir ara kapatıyor arkadaşlar. Eğer o yarışlardan birini yapacağım derse ki bugün 50 kilo sikletle start alıyor. Atakan Can Dağdeviren idaresinde 7 numara Batumi'de bu grupta etkili olacak safkandır arkadaşlar. Yine 3 numaralı Flash Forward ardı ardına güzel yarışlar yaptı. Bugün Burak Akça idaresinde benim 3. şans safkanım olacak. Yine Çetin Taş idaresinde son çıktığı yarışta büyük sürprize imza atan 40 küsür lira ganyanla birinci gelen 2 numara Fateful Wolf bu grupta yine sürpriz şansına sahip isimdir sevgili yarışseverler. Burada 3 safkan kalıyor. Yine esasen çok kaliteli ama biraz bozuldu zannedersem. 4 numaralı Bordo Mavi, 5 numaralı Strata ve 6 numaralı Hillhead isimli safkanları değerlendiriyorum. Burayı hepsi şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Ve Altıgan'ın 5. ayağına geçiyorum. Altıgan'ın 5. ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe kum pistte koşulacak. Şartlı 3 yarışta devam edecek. Burada da öncelikli ismim yine kalitesine güvendiğim safkan Toket temsilcisi Shining Steel torunu 9 numara Hodja. Bugün Sercan Tırpan idaresinde benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine 5 numaralı Ağır Adam. Arkadaşlar bu safkan da takibimdeki bir isim. Bugün Velat Demir idaresinde yine dikkat edilmesi gereken safkandır. Yine Gökhan Gökçe idaresinde piste çıkacak. Black Bishop'un tayı 6 numara Black Alright isimli safkan da ben ilk 3 safkan içerisinde değerlendiriyorum. Bu 3 safkanın dışına çıkarsa yine 10 numara Silent Attack isimli safkan Tolga Yıldız idaresinde 10 numara Silent Attack de bu grupta etkili olacak bir diğer isimdir. Yine esasen çok kaliteli bir pedigriye sahip Vento'nun tayı George Thomas'ın torunu 1 numara Kara Yaşar bugün Fırat Arslan idaresinde piste çıkacak. Ben bu grupta sürpriz eden arkadaşlarıma bu safkanı da öneriyorum. Yine 4 numaralı Enver arkadaşlar, bu safkanda eli kulağında bir isim, kaliteli bir isim. Bu safkanda dikkat diyerek sizlere öneriyorum. Ve birinci altının son ayağına geçiyorum. Altıganın son ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1500 mesafe kum pistte koşulacak. Kısa vade 6 yarışıyla kapanacak ilk ayağın son ayağı. Programın 6. koşusu ilk altının son ayağı. Kusura bakmayın arkadaşlar, yanlış telaffuz ettim. Evet, 6. koşuda 3 yaşlı İngilizlerin 1500 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 6 yarışında 3 numara Baba Avcı.
Özellikle son yarışın tekrar etmesi durumunda bu grubu çok rahat geçebilecek düzeyde bir safkan. Bugün Nevzat Avcı idaresinde benim bir adım önde gördüğüm safkandır sevgili yarışseverler. Yine 4 numara Silver Cloud son yarışı çimden etkilendi. Ne zaman ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir safkan olarak görüyorum. Bugün Mahmut Turan idaresinde 4 numara Silver Cloud'da ben ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 1 numaralı Mavi Çocuk grubun kaliteli ismi bugün ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilebilir. Yine esasen çok kaliteli bir isim olan ara verdi. Gerçekten çok kaliteli safkanlarla koştu ki herhalde bir arıza geçirdi. Çünkü bu grupta koşacak safkan değil. 5 numaralı Star Lord bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkıyor. Bu safkanda özellikle dikkat diyorum. Burayı da ben 3-4-1-5 şeklinde değerlendiriyorum. Yine durumunuz varsa arkadaşlar, çok geniş oynuyorum diyorsanız ben 2 numaralı Lord Admiral isimli safkanda değerlendiriyorum burada sürpriz isim olarak. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim de şu şekilde olacak. İlk altılılarda, evet, altılı ganyanın ilk ayağında ben 4 numaralı Çığ Rüzgarı banko olarak vereceğim. Altıgan ikinci ayağında 2 numaralı Al Serdil banko olarak vereceğim. Üçüncü ayakta 4 numaralı Ak Diamond, 2 numaralı Harunan ve 1 numaralı Star Ruby vereceğim. Altıgan 3. ayağında yine 1, 7, 3, 2, 4, 6 ve 5 şeklinde vereceğim arkadaşlar. Hepsi şeklinde değerlendireceğim. Altıganın 5. ayağında yine 9 numaralı Hodja, 5 numaralı Ağır Adam, yine 6 numaralı Black Right, 10 numaralı Hodja, 1 numaralı Kara Yaşar, 2 numaralı Bay Rossi, 4 numaralı Enver şeklinde değerlendireceğim. Hatta ilk ayağı tek yazarsak buraya 14 numaralı Kız Cem Kızı isimli safkanla değerlendirebiliriz. Son ayakta da yine 3 numaralı Baba Avcı, 4 numaralı Silver Cloud ve 1 numaralı Mavi Çocuk şeklinde, hatta 5 numaralı Star Lord'u da yazabiliriz arkadaşlar, değerlendirebiliriz. Zaten altılar ilk ayakta 3'te 1 oranında düştü sevgili yarışseverler. Son ayakta da bir safkan çaldık. Yine burada da düşürdük kuponları. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte çok güzel bir gün, çok güzel bir ay temenni ederim. Kanalımıza destek olursanız, videolarımıza beğeni atarsanız, kanalımızı bir arkadaşınıza önerirseniz, videolarımızı izletirseniz hepinize minnettar kalırım arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.